Panjuru açtım. Neden açıyorum? Çünkü ayaklarıma bir şeyler, başıma da. E, adım gibi biliyorum kedi şeyleri. Bakın şurada benkin üstünde olan bir tane daha var. Orada. Orada beni gaza getirip davaya düşürdükleri yerde kazınıyordu, tepiniyordu onlar. Ve panjuru açar açmaz çıkarken bugün hazır olda bekleyen buradan indi gitti. İşte bu Özdemir, Orhon, Özturan ve diğerleri bu Cat Juggling kartındaki gibi İlluminati. Bu sürekli kendini gösteren bunlarla ve ben boka elimi sürmem diyen ve arkasındaki gölgeler kaç tane var sayın, daha da vardır. Bu teşkilat, bunların oynadığı bütün kediler müthiş parazitlidir ve bakın şu kedinin şekline, müthiş kırma hepsi, mutant, hepsi hastalıklı, dilenme aracı, cinayet aracı resmen. Kaç komşu buradan kanserden gitti ve bu bok yığını döken aynı noktaya, tam bu hizada Orhonların, Özdemirlerin ve bu apartmandaki diğerlerin, özellikle şu hemşire Özturan'ın o kadar kanıtlara rağmen penceresinin dibine kadar bok dolu, kedi boku dolu leğenle bunların icabına bakılamıyor. Dokunulmaz gibiler. Ve isimleri sebebiyle mizah dergilerini biliyoruz. Akbaba, Paspas dergisi en son paspasımıza sıçtıklarından sonra çıktı. Ve bunları devlet toplamıyor.